Ananı sikeyim.
Oğlum bu Twitch cidden ne lan?
Abi içeride ben nasıl ölüyorum?
Öldü. Full set. Biri öldü. O da öldü.
Gören.
Damn. Damn. Rufa çık M2 al kanka. Rufa çık kanka Rufa.
Full geldi. İki tane full geldi. Gelmiş biri.
Öldü biri.
Helal. Bir daha var. Bekle onu da keseceğim. Öldü.
O da öldü.
Hı hı.
Damn. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Umarım girişi beğenmişsinizdir. Bu videoda 4-5 kişi oynuyoruz. Tabi yine hayallerimiz raid defans videosu çekmek ama tabii ki de ev 70-80 tane MLRS yiyince artık gına geliyor. Adamların peşine düşüyoruz. Zaten birazdan izleyeceksiniz. Eğer bu tarz girişlerin devamını istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bu arada kanala abone olmayan arkadaşlar varsa kanala abone olursa çok sevinirim. Belki yeni keşfeden arkadaşlar vardır aranızda. Onları da yoruma beklerim. Sizi daha fazla bekletmeden videoya geçmek istiyorum. Tabii öncesinde ufak bir sponsorumuz var. Daha sonra videoya geçebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size sponsorumuzdan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz RustClash'le ben uzun zamandır çalışıyorum. RustClash'te arkadaşlar 6 tane oyun modu var. Bunlardan birisi kasa savaşı. Aynı şekilde upgrade kısmına gelip buradan itemlerinizi yükseltebilirsiniz. Buradan istediğiniz kasayı açabilirsiniz. Buradan Plink oynayabilirsiniz. Şu anda yılbaşı etkinliği var. O yüzden bol bol kutu veriyorlar bedavaya. Siz de bedava kutu açmak isterseniz arkadaşlar buradan reverse kısmına tıklayın. Ben Engin'in kodunu kullanmışım gördüğünüz gibi. Siz de buraya büyük harfle Noway yazarsanız 3 tane bedava kutu açabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi eventleri var. Bu event ne işe yarıyor ben de pek bilmiyorum ama siz Discord'larına girip oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Eğer siteye bakiye yüklemek isterseniz arkadaşlar balans yerine tıklayıp buradan Rust iteminizle CSGO, Kripto, Ethereum, kredi kartı bunlarla siteye yükleme yapabilirsiniz. Bakiye yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi eğer bakiyeniz yoksa benim kodumu kullanarak 3 tane kutu açabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Adam baltayla kafama vurdu.
Sen de beni öldürmeseydin çok güzel şeyler yaşanacaktı ama.
Çıktı göz gözü görmedi, kusura bakma.
Yaklaşıyorum ben de.
Chest aça aça geliyorum.
Ay halat ha var. Şunu eritirsem halat çıkar.
FPS drop yiyorum.
Oyun GG mi? Ha geldi.
Biri bir şey yapıyor herhalde.
Ha.
Hemen yatağımızı şuraya
Çok fazla yok ama etrafta odun yok fazla.
Al.
atıyoruz.
Şu adama bak nasıl kapatmış sağ tarafı.
Kanka burada offline raid atıyor adamlar ya.
Gör.
İşsiz herif ya. Kaç tane base gitmiş lan?
Kanka. Hepsi çok kötü.
Üçü de kötü, üçü de kötü.
Soldaki sol en soldaki güzel gibi. Aşağıda yol loot var aslında.
Geliyorum ben.
24 turda var. Yarısını da eritir.
Arbelet bastı mı iki tane?
Bastım bastım.
Birini dropla bana. Ok varsa okla.
Al, attım yere. Ok da attım yere. Al şunu da. Şunu da al.
Kumaş var mı?
Al şunu. Pump'ı da alıp gidek ya yeter. Çok takıldık burada.
Vallahi hep bir bilgisayar patlayacak birazdan.
Vallahi <laughs> aynı şey.
Taş var ya, ben de taş var.
Bunda canı yok ama.
Burada ile metal istiyorlar ya. Şu kumaş atayım da bir
Düştüğüm yere bak ya. Bu nasıl bir yer ya?
A5 pardon.
Keşke silence alsaydım.
Kardeşim açın size ayı eti pişireyim.
O klan alan var mı?
Doğru reis. Kaç kaç saatin var senin? Yaşın kaç bakayım?
Bakın şimdi beyler, herkes kendi yatağını alsın.
Ay yine video.
Tamam, ben şimdi kendi yatağımı alıyorum. Şunu şöyle duvara sıkıştıralım bak. Sıkıştır şöyle duvara kanka. Ha.
Tamam.
Evet, al yere atıyorum.
Olursa da aşağıdan
Şimdi beyler şu evi görüyorsunuz mu? Aha önümüzde lan. Gel gel, 3 kişi var, 3 kişi var. Ben de gel, ben de gel. Tarayacağız tamam mı kanka? Gel gel.
geliyor.
Sol tarafı gösterme. Gel sadece.
Give you jackhammer, I give you
Duran'a hazmat.
Hadi 1 1
Duran hazmata.
you can pay me.
2 3. Koş
Nice.
Two dead.
tutla kanka. Şu eve bak kanka, evlerde sahipli.
Onlara.
Dur kafasına vurmuşum da.
Bizim base'deki item bunlar raidler ha.
Arkadaşlar şimdi sabah oldu. Ben daha yeni uyandım. Tabii o sırada bizimkiler gece boyunca kasmış galiba. Size şöyle hemen chestleri göstereyim.
Biliyorsunuz ev açacaktık. O yüzden taş falan kasmışlar. Silah katlamışlar. Workish atmışlar. Bir de şey yapmışlar. Dışarıya fırın base atmışlar. Ben fırın base atın demiştim. Şurada bir tane fırın base'imiz var. Yani adam kapıya C4'u koysa loot'a bak. Alacağı loot'a bak.
Nereye doğru atacaksın? Bence ortala biraz. Ha böyle at.
Şöyle yere atayım.
Orası tam orta oluyor mu ya? Bence böyle at. En azından büyük bir alanın olsun. Bak orası da olur.
Metale bas buraları.
Ver bana çekici. Veya bir tane çekiç bas. Almayı unuttum.
Al bir tane hammer.
Attım yere. Odunu.
Tamam. Fake'leri de metale at.
Atabildiğin kadar at. Ben bir tur gidip gelirim, sıkıntı yok.
Bas kanka metale. Fake'leri. Bunları da çevir. Şu üçgeni kır kanka. Bu da ikinci TC. Kanka sen ne yapıyorsun burada ya?
Hello. <laughs> Bakayım dedim ne yapıyorsunuz diye.
Ev taşıyoruz ya. Daha doğrusu taşıyorum amına koyayım. Sola kaldı.
Daha yaptınız mı bu build?
Yaptık. Senin evin orada kanka, sıkıntı olur mu?
Nerede tam?
Sizin evin yanında işte. Militenin orada değil mi sizin ev?
Ha, yok sıkıntı olmaz ya. Umarım ölmem.
Bakmaya mı?
Bir şırıngam ya da kumaşım mumaşım varsa versene ya. Az bir şey.
Şunu al bekle, bir de don vereyim götüne.
Şimdi arkadaşlar aslında olay burada başlıyor tam olarak. Bizim takımdaki birkaç kişi bunlarla ittifaklık kuruyorlar ben yatıyorken. Yani daha önceden tanışıyorlarmış falan. Ne onlar bize sıkıyor ne biz onlara sıkıyoruz. Böyle bir anlaşma yapmışlar. Benim haberim yok. Sonradan biz evi taşıdıktan sonra işte bizimkiler bunlara diyor ki işte raid'e gelin bize falan, video çıksın. Muhabbeti yapıyorlar. Bunlar da iyi tamam geliriz diyorlar. Sonra raid'e geliyorlar ama raid'e nasıl geliyorlar? Spoiler vermeyeceğim. Ve raid'e geldikten sonra ne oluyor? Göreceksiniz birazdan.
Oğlum.
Bak şimdi kanka gel. Al şu şırıngayı. Al şu F1'i. Bak adamlar burayı raidledi kanka. Scrapper'le gittiler ama bir tane de minikopterleri vardı bunun. Arkadaşı getirmişti. Biri belki evde.
Sen bir arkanı dönüp bana bir gelsene. Ha, takım.
Takım mı atacaksın?
Hı hı.
Arkadaşı evde olabilir kanka. Bir ona bak sen. Eğer değilse cover alalım. Evdeyse de bekleyelim Scrapper'in gelmesini. Sonra ben vururum. Bir de şeye baksana kanka. Ben hiç, aynen hiç taret sesi almadım kanka.
Bu base mi?
Baksana bir taret var mı evde? Hatta ben bir şöyle sollayayım gideyim bakayım. Sen evin arkasına yılanla bakayım.
Tamam bakıyorum şu an. Evet suda suda. Suda. Kessene şunu. Helal.
Öldü.
Helal. Loot'unu çekip çıksana.
Oo çok dolu, çok dolu.
Yatak 170 saniye yatak sürem var.
Çektim çıkıyorum. Sana silah çıktı. Güzel. Çıkıyorum.
Koysan da direkt geliyor. Günlükte ne var bugün? Günlükte.
Şey var. Al,
MCL, L, LMC, MCL patlayan bir şey aldım.
al kanka şunları.
Oğlum Glock ha.
Python yok ki oğlum. Raid demişler oğlum raid base'ini.
FPS nasıl yapıyorsun ya?
Raid dediler oğlum, patlayı sık dedin ya. Raid base'i raidlemişler.
Nasıl oluyor oğlum?
Hiçbir zaten bunların oğlum.
Değil kanka, raidlemişler, görmüyor musun? Full açık kapıları.
Nasıl?
Bak içeride jackhammer falan var, gel. Roket atar var.
Taret çıkmadım oğlum bunları. Harbiden. Şimdi AB 9'daki shop sizin mi yani?
Yok.
Ama AB9'u işaretledim, koşuyorum. Otoranla.
AB9'a koşma. Ev Z6'da <coughs> main base orada. Daha taşımadım. Küçücük zaten, bir kapıyı açıyorum kanka. Altta bir kasa taş var. <laughs>
Bu üçlü güzelmiş ha.
İçiyorum kanka. İçtim.
Hiç besmeleyle başlayınız. Aha, Apollon girdi telefondan, şimdi atlayacak orada.
Ya.
Sülfür taş ya. Sülfür taş ne oğlum her şey lazım. Kanka iyi çok iyi. Hep öyle yapayım.
Alırız buradan AK'ni. Adam var önümüzde. 160'ta ayağı ağacın arkasında, yolun karşısında.
Evet.
Ağaç mı kasıyor, oturuyor mu bilmiyorum. Öldü. Full set. M. Full set AK.
Yok oğlum.
Yes.
Şaka mı bu?
Oh, dur dur, alma alma alma. Jöhmüş, tamam kalsın kanka.
Niye lan?
Kanka bu müttefik de reis.
Oğlum öyle saçmalık mı olur ya?
Olur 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 kanka, boş ver bizimkilerin şeyi.
Tamam, Jackhammer'ımı değiştirdim.
Evet tamam.
Valla ben dipo atıyorum adamın lootuna. İsterse verirsin hocam.
Oo, fırsat geliyor, fırsat geliyor. Eğdim kafamı. Ses yapma. Oo, beni görmüş. Aşağı geliyor. Gel burada oynarız.
Kanka iki kişiler amına koyayım.
Of of.
Biri fırlat. Diğeri de bana oynuyor.
Mini geliyor, etleyecekler galiba.
İki öldü.
Tamam. Koşuyorum.
Üç de öldü. Oo çok dolar, çok dolu. Bu ne?
Base'in dibi oğlum. Silahları base'in içine koy. Diğerlerini lootlarsın.
Oğlum map'i raidlemişler mi? Yo.
Lan Nova'yı sal diyen var aşağıda.
Oğlum çok dolular kanka. Kim sallıyor lan?
Geldim geliyorum ben.
<laughs> Adam sal demiş ya bir de.
Çok az kaldı.
Bak şu.
Ama benim kestiğim eşya beş blok mu ya?
Tut onu.
Ne oğlum balkabağı dolu bu.
Bu da dolu. Hepsi dolu kanka. Şunları da tut lan.
Hocam bunun kilidi nerede amına? Haydi hep bana bed biliyor musun?
Hayırdır bizimkiler biliyordur.
Oğlum ben ne yapacağımı biliyorum Enes.
Her neyse kanka. Tamam ne yapıyorsan yap sonra. Bak full set var yine nereye gidiyor?
Evet biliyoruz. Ne diyorsun Enes ya?
Kim attı oğlum bu meleresi?
Nereden dedim?
Bak yaklaşıyor. 20'den yaklaşıyor eğil kalk yapa yapa.
Tamam yokmuşum gibi de ananı
Öldü. O.
Kim bu? Çinli bir isim kanka.
Tamam o öldü. Git mutlu onu. Başka yerden susturucu yiyorum uzaktan. Surun var mı? Atayım mı?
Yok sorun.
Al atıyorum.
At.
Attım.
Kanka kim attı amına koyayım? Alo, duyuyorsunuz mu? Yardım lazım mı kanka? Sesi geldi bize.
Kanka susturucu sana niye sıkmıyor mesela şu an?
Sonra geldik buraya.
Bana sıkıyor da.
Anlamadım.
Susturucu adam diyorum bana sıkıyor da sana niye sıkmıyor?
Arkası sizden mi şu an? Kaya arkası. Kaya arkası
Yok.
Adam burada bak. Burada
sizden mi?
Değil.
bir tane adam var bak Enes. Buradaki şeyin orada bak. Buradaki kayada.
Benim eve girmem lazım. Kovalıyor çünkü AK'li beni. Tamam.
Girersin oğlum bundan sonra safe amına.
Bu evin de bu oyunu sevmiyorum. Bir MLRS yiyor amına koyayım. Bütün white cap yok oluyor ya. Aha yine yattı MLRS.
Yarrab sen de yarrab bak. Amına koyayım base'in diğer yarısı yok şimdi. Al. Base'in diğer yarısı.
Yine.
Kanka rufa çıkamıyorum.
Ya böyle oluyor işte.
Altımdaki Twitter açıldı base yandan aşağı düştüm. Oğlum tam şifreye girdim, kapıyı açıp Enes'in yanına gidiyordum.
Kuyut atlamak için zor duruyor.
Altımdaki tweak kırıldı amına koyayım. Benim ne suçum var?
Tamam kaldım. Sana demiyorum ki oğlum ben adamlara diyorum.
Nereden bileyim ben şifre. Reis bu Enes'e de dedim bak ben okulda. Girdim DC base atmaya başlamışlar.
Sus ya bir susun ya.
Bu ne yaşıyor amına?
Hı. Ne anlatıyor bu orospu çocuk amına?
Ne yazmış abi?
Hayır. Abi içeride ben nasıl ölüyorum?
Orospu çocuğu. Ananı kim?
Oğlum bu Twitch cidden ne lan? Biz bunu ghostlayıp kuyut attırmıyoruz mu amına koyayım?
Ev yarıldı.
Evet hep yarık amına koyayım.
Tamam bekle. Atlama atlama bekle. Burada bekliyorum. Adamlar geldiğinde çıkacağım. Herkes dışarıda beklesin.
Zeki pikledi de.
Bak dışarıda bekleyin kanka. Tamam full dışarıda. Bütün silah alanlar.
Aa vallahi şırınga basacağım ben.
Gelmiş diğeri gördüm. Karazmatı.
Nerede?
Direkt senin oraya doğru geldi. Surlarda surlarda surlarda.
Tamam çıktım ben buradan.
Eve doğru koşuyor.
Çıktım.
Koşuyor hala. Keseceğim ben bunu. Öldü.
Öldü.
Nice. Arkaya yolluyorum. Arka temiz şu anlık.
Roof'ta adam.
Çok geç fark ettim.
Bizim evin önündeki beyaz set mi Enes?
Hı hı. Sıra bizde. Çıktı biri. İki de çıktı.
Geliyor zıplıyor zıplıyor gel.
Dur.
Gel gel gel.
Dur. Bekle şimdi değil. Biraz geri gidin kanka orada. Neyse dur. İki kişi geliyor. Geliyor şimdi. İki kişi size doğru.
Yakınımda.
Geldi duyuyorum. Öldü biri.
Öldü bir.
Canım yarı. Geldim.
Bir çıktı.
Öldü. Tamam tamam sakin ol. İki. Onanı sikeyim. Full silah full silah. Envanter full silah.
Tamam al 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 al.
Ölüyorum yok ölüyorum yok ölüyorum. Dur attım.
Ellendi.
Ölme ölme ölme. Surat surat. Sıkıyorum ben.
Attım attım.
Öldü. Beta.
Nerede?
Öldü. Öldürdüm.
Ne var?
AKG.
Şimdi boşalan birine benim lootumu vereyim, benim çıkmam lazım kanka bir. İşim var da.
Evet.
Aa çıkmış çıkmış çıkmış.
Acil. Nerede?
Nerede?
Keseyim onu diyorsun.
Kayanın üstünde, kayanın altına indi. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Gördüm.
Bana koşuyor.
S2 SS var Wonda'da.
Biri öldü.
Kaç kişilere geliyorum ben sana doğru ama.
Beni tutman lazım Isabel.
Geliyorum.
Sonra Enes çıkıyorum ben ya.
Dur.
Ne tarafta?
Benim önümde kanka hemen. O da öldü.
Göremiyorum.
Damn. Damn. Rufa çık, M2 al kanka. Rufa çık kanka, Rufa.
Çekemiyorum burayı artık. Doldum.
Oo, MP5 reis. Jöh Zargana. Oh, şifa çayı da getirmiş. Hadi gidelim.
Gel gel. Gel la gel, nereye gidiyorsun?
Kim lan?
Enes.
Ne diyor?
Büyü nerede?
Salacağım mı server'a?
Ne vuruyorsun birader? Ne yaptım ben sana?
Dikkatimi dağıtıyorsun.
Niye vuruyorsun? Dikkatini mi dağıtıyorum?
Dikkatimi dağılıyor seni görünce.
Siz bizle niye neden?
Sinirleniyorum.
Hayırdır birader? Niye bu toksiklik? Bize niye dalaşıyorsunuz diyorum ben
Keyfi
Kanka dalaşma
sana.
seviyorum abi.
değil. Evime 95 tane meleri satan kim?
Kim attı? Ben yeni girdim oyuna.
Bilmem kim attı.
Biz mi attık?
Full geldi. İki tane full geldi.
Bir sürü Y26 görüyor musun?
Vur şunu.
Geldiler. Yakın bayağı. Tam amına koyayım tahmin ettim, bakmaya çıktım. Gelmiş biri.
Öldü biri.
Helal. Bir daha var. Bekle onu da keseceğim. Öldü.
O da öldü. Damn.
Aynı laf yapan çocuk da geldi işte.
Vur kanka, herkesi vur.
Yani artık o kadar şu şifa çayını içiyorum kanka artık.
Hiç. Hak ettin ya.
Kafalı ver.
Şu göğsü alayım da. Şırınga falan lazımsa al giderim.
Aldım, hadi gidelim. Bu kadar yeter.
Chat'te bu kadar laf yapan çocuklar bunlar mı peki?
Bunlar kanka. <laughs>
Evdeki loot verek mi Enes?
Yok. Çıkacağım mısın Apo?
Sen oynayacaksın mı?
Yok.
Hadi görüşürüz.